Herkese selamlar, ben Stannex, yeni haftalık gündem videosuna hoş geldiniz. Son videodan bu yana iki haftalık bir süre geçti ve üzerine konuşulabilecek yeterli sayıda konu birikti. Çok büyük güncellemeler olmasa da oynanışı etki eden önemli güncellemeler geldi. Ve bu videoyu hazırlarken Train hakkında elle tutulur iddialar ortaya çıktı. Muhtemelen az bir zaman kaldı. Bu konuya da değineceğiz. Kısaca güncellemelere ve toplulukta konuşulan olaylara göz gezdireceğimiz bir video olacak. İçeriklerim hoşunuza gidiyor ve C S iki hakkında her şeyden haberdar kalmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçmeden önce bu videonun partneri Hellcase. Açıklamadaki linkten Stannex koduyla giriş yaparak yapacağın her yüklemeden yüzde on bonus elde edebilirsin. Ayrıca yükleme yapmasan bile Stannex kodunu kullanarak elde edeceğin sıfır nokta yetmiş dolarlık ücretsiz bakiye ile sitede vakit geçirebilirsin. Burada aradığın her şey fazlasıyla var. Ucuzdan pahalıya yüzlerce kasa seçeneği, diğer kullanıcılarla kasa savaşı imkanı, yükseltme ve kontrat modları, hatta günlük yenilenen ücretsiz hediyeler bile mevcut. Sürekli düzenlenen etkinliklerde vakit geçirip ödüller kazanabilir veya çekilişlere katılabilirsin. Açıklamadaki linkten Stannex koduyla siteye kayıt olup yüzde on bonus ve sıfır nokta yetmiş dolar ücretsiz bakiyeni almayı unutma. Beni dinleyip destek olduğunuz için sizlere ve bu videoya partner oldukları için herkese teşekkürler. Kronolojik olarak gidersek yirmi dokuz Ekim'de gelen güncellemenin içeriğinden bahsederek başlayayım. Bu güncelleme esas olarak zıplamayla alakalı problemleri büyük ölçüde çözen bir güncelleme oldu. Zıplamalar daha tutarlı hale getirildi. Eskiden bazı yerlere zıplarken oyunun sebep olduğu bazı problemlerden dolayı çıkamadığımız durumlar oluyordu. Ancak bu durum çözüldü. Aynı zamanda buna ek olarak maksimum zıplama yüksekliğine çok yakın olan yerlere başarılı bir şekilde zıplamak daha tutarlı hale getirildi. Yani bu iki güncelleme ile zıplama sorunları muhtemelen tamamen çözüldü. Bu güncellemede gelen bir başka detay ise C dördü çözme ile alakalı. Eğer C dördün yakınında düşmüş olan bir silah varsa E'ye basıp C dördü çözmeye çalışırken karakterimiz C dördü çözmek yerine yerdeki silahı alabiliyordu. Bu durum düzeldi ve artık karakterimiz C dördü çözmeye öncelik verecek. Bu güncellemede gelen bir başka detay ise şu şekilde. Örneğin bir rakibin bacağına ateş ettiğimizde eğer atış rakibin iki bacağına da isabet ederse rakibin karakteri daha tutarlı bir şekilde reaksiyon verecek. Yani animasyonda bir değişiklik oldu. Bu güncellemede göze çarpan son detay ise kararlılık iyileştirmeleri yapıldı notu. Buradan anlayacağımız F P S ve optimizasyon iyileştirmeleri yapılmış. Bildiğiniz üzere The Armory güncellemesi geldiğinde zaten iyi durumda olmayan optimizasyon ve F P S daha kötü bir duruma evrildi. Sonrasında gelen güncellemeleriyle ufak tefek eski haline geri dönmeye başladı ancak hala The Armory güncellemesinden öncesine göre daha düşük F P S'ler alıyoruz. Bir önceki videoda söylediğimi yine söylüyorum. C S iki yepyeni bir motora, görselliğe ve altyapıya sahip. Bu sebepten ötürü C S G O'da aldığımız F P S'leri tekrar alabilmeyi beklememiz bir hayal olur. Ancak şöyle bir durum var. Valve'ın yaptığı en ufak değişiklikte bile F P S'lerimizde hem artış hem düşüş görebiliyorken ciddi bir optimizasyon güncellemesiyle F P S'lerin en az yüzde on beş yirmi artış gösterebileceğini düşünüyorum. Bu güncellemeden hemen bir gün sonra otuz Ekim'de bir güncelleme daha geldi. Bu güncelleme ise bir önceki gün gelen zıplama hatalarını çözen güncellemenin bozduğu bir başka sorunu çözdü.
O da surf oynayanlarla alakalı. yirmi dokuz Ekim'de gelen zıplama hatalarını çözen güncellemeden sonra bir ara aklıma uzun zamandır surf oynamadığım geldi. Ve canım surf oynamak istedi. Hem videolarda kullanmak için yeni görüntüler de alırım dedim. Ama surf oynamak tam bir işkenceye dönüşmüştü. Zıplama sorunlarını çözen güncelleme surf haritalarını berbat etmişti. Sürekli takılıyor, laglanıyor, karakter garip garip tepkiler veriyordu. Bunu ilk olarak oynadığım sunucudan kaynaklıdır diye düşündüm fakat başka sunuculara girdikçe son güncellemeden kaynaklandığını anladım. Aslında bakarsak C S ikide surf yapmak asla C S G O'daki gibi değil. İlk çıktığından beri takılmalar vesaire oluyor ama en azından oynanıyordu. Fakat bu güncellemeden sonra asla oynanmaz hale geldi. Neyse ki Valve otuz Ekim'de gelen güncelleme ile S V Jump Precision Enable kodunu oyuna ekledi ve zıplama hassasiyetini iyileştirmeyi sağlayan özellikleri devre dışı bırakabilme seçeneğini kullanıma sundu. Surf hala C S G O'da olduğu gibi kaymak gibi bir hissiyat vermiyor ancak en azından oynanabiliyor. Bu güncellemedeki diğer detaylar ise şöyle. Bir eşyayı oyunun menüsündeki birinci şahıs kamera açısından incelemek istediğinizde oyundaki View model ayarlarınız nasılsa artık o şekilde ekranınıza gelecek. Bu sayede oyunda nasıl göreceğinizi anlayabileceksiniz. Basit eğlence ve ölüm maçında skor tablosunda hasarların görünmediği bir sorun vardı, bu da düzeltildi. Demolarda smoke'ların görünmemesine neden olan bir sorun vardı, bu da düzeltildi ve son olarak round bittiği esnada zıpladığımızda havaya doğru yükselmemize sebep olan bir sorun düzeltildi.
I have to go now. My planet needs me.
Son güncellemelerin detayları bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer mevzulara. Son günlerde tamamen kör kurşun bir söylenti var. O da Vertigo'nun kalkacağı yönünde. Benim gördüğüm kadarıyla söylentiler bu tweetleşmeyle başladı. Blast Premier World Final iki bin yirmi dört turnuvasında G iki ve Spirit'in oynadığı Anubis maçında m0NESY'nin maçtan bir klibi Blast tarafından paylaşıldı. Altına ise resmi Counter-Strike Twitter hesabı Counter-Strike'da oldukça iyi diye bir tweet attı. Bunun altına ise Ozni C S iki ve Vertigo'dan nefret ediyor. Bunu bir düşünün dedi. Ardından Counter-Strike ise böyle bir cevap verdi. Neden kör kurşun dediğimi anlamışsınızdır muhtemelen. Aslında bakarsanız böyle bir söylenti çıkarmanın tam zamanı. Çünkü F M P on tarafından cache'ten yeni görüntüler de paylaşıldı ve neredeyse bitmiş gibi duruyor. Bir yandan önceki videoda da bahsettiğim üzere Train'in muhtemelen bitmiş olduğunu ve yakın zamanda eklenme ihtimali olduğunu biliyoruz. Bu esnada ne yazık ki Cobble'dan hiçbir haber yok tabii ki.
Hello, darkness, my old friend.
Ve tüm bunların üstünde dün akşam saatlerinde Counter-Strike resmi Twitter hesabı kapak fotoğrafını bu şekilde değiştirdi. Güncellemelerden önce bu tarz ipuçları yaptığını biliyoruz Counter-Strike'ın. Bu sayede Train söylentileri neredeyse kesinleşti. Paylaşılan görselin Train ile alakalı olduğunu düşünmemizin sebebi ise şu anda toplulukta böyle bir söylenti bulunması ve buna cevap niteliğinde olması, ayrıca paylaşılan görseldeki zeminin Train haritasıyla oldukça uyuşabilir olması. Birçok kişi güncellemenin geçtiğimiz gece geleceğini düşündü ancak güncelleme gelmedi. Fakat bu hafta Train'in oyuna dahil olduğu bir güncelleme görmemiz an meselesi. Normalde bu videoda eklenen Train mi olur, cache mi olur yoksa bir başka harita mı olur bilmiyoruz diyecektim. Ancak dün akşam olanlardan sonra Train olduğu kesinleşti gibi.
Fakat eklenecek haritadan ziyade gidecek olan harita daha önemli çoğu insan için. Aslında bakarsak şu an herkes her harita için bu gitmeli diyerek geçerli argümanlar sunabilir. Herkesin nefret ettiği veya değişmesini istediği bir harita vardır elbette. Bana kalırsa yeni gelecek bir harita karşılığında şu anda mevcut haritaların herhangi birinden feragat edebilirim. Bahsi geçen haritalar Cache, Train ve Cobble. Tabi bambaşka bir harita da olabilir, bunu bilmiyoruz. Fakat bahsi geçen haritalar bunlar. Ve bunların hepsi uzun zamandır oyunda yok ve hepsi özlendi bence. Ancak bir harita söylemem gerekirse kesinlikle Mirage derdim. Öyle bir harita haline geldi ki Dust ikiden bile daha ezber bir hale geldi. En sevdiğim ve en çok oynadığım haritalardan biri de olsa Mirage'in kalkmasını tercih ederim gibi duruyor. Fakat Vertigo da dahil olmak üzere Dust iki haricinde diğer maplerde olasılıklar içerisinde elbette. Dust iki hariç diyorum çünkü Overpass yerine henüz daha yeni eklendi. Bir diğer ve bana daha yakın gelen olasılık ise seçkin harita havuzundan hiçbir haritanın kalkmayacağı. Major elemeleri gibi önemli turnuvalar yaklaşmışken bence böyle bir adım atmazlar. İlk olarak rekabetçi havuzu eklenir, daha sonra seçkin harita havuzuna dahil edilebilir. Bekleyip göreceğiz. Bu videoluk da bu kadar. Umarım bir sonraki video yeni anti-cheat, operasyon, harita rotasyonu ve F P S iyileştirmesi ile alakalı olur. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca hype puanı gönderirseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.